Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hezer Wt. Bugün sizlerle arkadaşlar demin bir çekiliş yapmıştık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bekir arkadaşımıza çıktı. Şu anda nakidini attım, 2850 nakidi geldi arkadaşlar. Şu anda eşya dükkanına girmeden önce size bir çarın içini göstereyim arkadaşlar. Cidden çarın içi berbat. Güç slotu aç diyor, fakat nasıl diyeyim size, 2850 nakitimiz olduğu için yani açılmaz. İsterseniz bir bakalım, dur. Güce gelelim biz direkt. Burada değil miydi bu? Ya burada olması lazım herhalde. Evet arkadaşlar, güç slotu gördüğünüz gibi nakitimiz dahi yetmiyor. 4000 nakit. İkisi güç slotu 2 12.000, 6000. Güç slotu üçüncüsü niye 6000'de, ikincisi 12.000? Belli değil arkadaşlar. Şu anda zaten öbürki videoda dediğim gibi direkt bir mega kutu alalım arkadaşlar. Veya dur, bundan kaç tane veriyor? 20 tane. Bundan ama seçkin kutu falan da atıyor. 1350 nakitimiz kaldı arkadaşlar. Ne alalım onu da? Bakalım bakalım. Seçkin kutu desek 15 adet veriyor. Neon kasası, onlar bence kötü. Dövme kutusu var. Onu öbürkü videoda açmıştık herhalde. Nitro kutu var. Aurora ama bir tane veriyor. Şimdi onu da veremeriz onu. En iyisi biz bir seçkin kutu alalım. 15 adette. 100 nakitimiz kaldı. KPK'ne bakmayı unuttuk. Zaten öyle bir fazla da bir şey yoktur gibime geliyor. Aynen. Öyle fazla iyi bir şey derken ateş pençesi falan varmış burada. İyi ya, çıkartırız gibime geliyor onlardan. Bu arada şeyde yok zaten. Hediyelerde falan. Şunu biz bir envantere atalım ya direkt. Şunu bir kullanalım. Özel kutulara gelelim arkadaşlar. Şöyle bir açmaya başlayalım. 5 adet kral kurt sandı. Şöyle ben bir mikrofonu yana doğru kaydırayım. Aynen. Tamam, yeni fırsat kutusu attı. Karakter kutusu atıyor. Karakter kutusu. Bu arada bu şöyle ben güzel bir şey yaparım. Cidden yaparım. 15 adet attı.
Gizemli kutu. Seçkin kutu. Pençe kutusu verdi. Efsane KP şey verdi. Tamamdır arkadaşlar, şunları bir envantere bir taşıyalım hemen. Şöyle yapalım, seçkin kutuyu falan bir atalım biz oraya. Gizemli kutu 2 verdi. Tamamdır, bunun rütbesini de bir çıkartırız herhalde. Zaytsev Pro verdi arkadaşlar. Tekrardan Zaytsev Pro. Bana ekipman verdi. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bane'nin ekipmanını çıkarttık. İkisini de verdi zaten şeyde. Şöyle açalım. Şunu açalım bir. Bunlardan zaten öyle fazla bir şey vermez. Benim güvenim seçkin kutu. Seçkin kutudan baya bir iyi şeyler atıyor. Tamamdır. 20'de biz bunu bir bırakalım. Aynen 20'de bir bırakalım biz bunu. Hemen şunları envantere atalım. Bu arada bu videoyu zaten kendisi izliyordur umarım. Bu arada ona da çok selamlar. Dedi abi dedi, benim dedi çarım dedi çöp dedi. Ben de dedim. Zaten ona çıkmıştı şey çekilişte. Bakmıştım ben çekilişte. Ona çıkmıştı. Şöyle bir kral kurt sandığı var. Onları bir açalım biz. Bunlardan FT veriyor herhalde. Gidil verdi. Şöyle 14 tanesini kendine bırakalım biz. Karakter kutusundan da tıfıl dirilişleri. Marianları bir dizelim bence. Marianlar Adriana verdi. Tamamdır. Adriana'yı dizdik. Bir Marian askeri verse yeterdi bize. Çünkü 15'inde ayıracağım arkadaşa. Tomito verdi. Saladin verdi.
Marian çıkartmamız lazım buna. Yeni karakter kutusu verdi yine. Tetra veriyor. Tamamdır ya. Zaten Tomito var. Aynen. Tomito var çünkü zaten kendisi de açar bu şeyi. Çarı. Şöyle Adriana'yı da 7 günlük bir kullanalım biz. Şöyle şunu bir takalım. Şunu da bir takalım. Öyle fazla gösterişli olmasına gerek yok. Nakitli TS falan da varmış. Serkin kutuyu bir açalım biz. HK verdi. HK verdi. OG tabancası verdi. Arkadaşlar. El verici verdi arkadaşlar. Yine attı bundan. OG tabancası 5 günlük verdi. El verici verdi. OG tabancası verdi. Zaitsev. Zaitsev. HK verdi. Bir M4A1 efsane bir pro verse bize. Tam güzel olurdu. 2 adetimiz kaldı. İntihar engelleyici Kar 98 de çıktı. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir ekran fotoğrafı alalım biz. Tamamdır. Aldık bu arada. Bu efsane şeye bakalım. Kırmızı bomba verdi. Arkadaşlar ben bunu bir komple bir açayım. Geleyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çarı dizdim. Şimdi son halini göstereyim ben size arkadaşlar. Zaten silah slotları açık değildi bu arkadaşın. Şöyle silahları falan göstereyim. Şöyle kırmızı bombaları bir takalım biz. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle taktık. Güce gelelim. Şöyle elektrik pençesi, kara pençe. Bunların zaten arkadaşım vardı. Şöyle Adriana var. Bunny'nin ekipmanları var. Ekipmanları nerede ya bunun? Ekipmanları burada deminden kullanmıştım. Bir daha kullanalım. O zaman. Tamamdır.
Tamamdır arkadaşlar. Ekipmanını da kullandık. Şöyle bir yapalım. Bakın yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğunu zaten o arkadaşa bıraktım. Çünkü kendisi atsın diye. Şöyle keeper kutusu var. Pençe kutusu var. Kral kutu sandığı var. Karakter kutusu, efsane fırsat kutusu, kurşun geçmez kask adetli var arkadaşlar. Arkadaşlar benim